Bana göre ben böyle düşünüyordum. Dedim iki üç aya kadar gizlilik normaldir. dört aya kadar normaldir gizlilik. Ama on bir aya yaklaşık on gün sonra on bir ay oluyor. on bir ay neden dos-, bir dosya gizli kalıyor? Ben bir üniversite öğrencisi ortada yok oluyor, katlediliyor, darp ediliyor. on sekiz gün boyunca devlet aradı, bir şey bulamadı. Sonra da bulduğu zaman da dosyaya gizlilik bıraktılar. Bize dediler ki dosyanın selameti için tamam, kabul ettik onu da. İki ay aradan geçti, üç ay aradan geçti. Sürekli gidip geliyorduk bana. Savcımızla görüşüyorduk. Dedi belki bertaraftır. Bir sefer gittik, dedi kırk yedi kişiye bakmış. Bir sefer gittik, seksen iki kişiye bakmışlar. Bir sefer gittik, yüz dokuz kişiye bakmışlar. Demek ki bellidir. O da bulaş değil, taşıyan kişiler değil. Ee, o neyi tarif ediyor? O dosyada bunu tarif ediyor. Diyor ki bellidir, ben iki kişiyi buldum. Bu çocuğa iki kişi zarar vermiş. İki kişinin D N A'sı vardır. Ben bunu tespit ettim. Sen de yakala, onlara ceza ver. İşte bu da bu anlama geliyor. Ama maalesef ne yazık ki şimdiye kadar çalışmalar çok eksiktir.